Şimdi iki boyutlu topoloji optimizasyonunda hani nasıl tasarım yaptığımızı gösterdik ama sadece bir sınır koşulu gösterdik size. Şuraya sola doğru yükleme verdik tamamına. Aşağıda da aşağıya doğru bir yükleme vermiştik. Ya biz bunu acaba hani farklı yükleme koşulları versek nasıl sonuçlar elde ederiz? Bir ona bakalım diyorum ben. Öncelikle yapacağım yine bizim mevcut şeyimizle tasarımımız vardı aslında. Şurada true olan. Bununla karşılaştırmalar yapacağız şimdi. Şöyle hatta sıfırlayabiliriz bunu. Ondan sonra başlayabiliriz. Şuradan stop diyelim şuna. Bunu bir tekrar çalıştıralım. Ters çevirmeden. Şunu Ctrl R yapayım o yüzden. Sonra ters çeviririz. Çalıştıralım. Sonucu bir alalım. Paint'e. Koyalım şöyle. Şimdi ben şunu yapmak istiyorum. Burada birkaç sınır koşulu belirledim. Önce şu ilk sınır koşulunda bakın yaptığımız şey şuydu. Buraya arkaya doğru yük verdik. Şuraya da aşağıya doğru yük verdik. Bunları oluşturdu. Ben bir de şunu düşündüm. Bu aşağıya doğru verdiğim yükü acaba bir de şimdi aşağıya doğru ama telefon çapraz durduğu için sağa doğru da bir yük uygularsa, onu da şurada verdim aslında. Ctrl T yapayım. Aynı LC'ye F-node bottom node'larına bu sefer X yönünde bir kuvvet vereceğim. O yüzden eksi 1 çıkarıyorum. Degree of freedom bulmak için X yönündeki kuvvetler. Ve onlara artı 1 Newton daha verdim. Yani şöyle bir de artı 1 olsun dedim. Bu Newton büyüklük değeri, bunları farklı değerlerde girebilirsiniz. Ben şimdi farazi olarak hep birle ilerliyorum. Gerçek uygulamalarda onu yüklemeyi değiştirebilirsiniz. Bunu da tanımladıktan sonra bir run dersek bakalım nasıl bir sonuç verecek bize. Şunu iptal edelim. Bakın aslında hiçbir şey değiştirmedi. Yani x ekseninde yük vermekle vermemek arasında çok bir şey yok gibi. Dilerseniz bunu bir şöyle alayım ben. Ve karşılaştırma yapalım. Paint'e koyalım. Yani farkını şöyle üzerinde de görebilirsiniz. Tek yaptığı şurada göreceğiniz üzere şuradaki aşağıya doğru olan çubuğu çıkarmış ve şurada biraz desteği yukarı atmış. Sebebi de şu olabilir. Sağa doğru yük verdik burada. Dolayısıyla aşağı doğru yükün yanında bir de sağa doğru yük olduğundan şunu silip burası daha önemli diye düşünüyor. Yani şuradaki sağa doğru yükü de desteklemem için şöyle bir şey olması lazım diye düşündü. Ama bizim zaten şuraya ihtiyacımız yok. Çünkü telefonu buraya koyacağız biz. Onu anlamadığı için zaten buraya bir destek atıyor. Yine mecbur burayı sileceğiz. Burada burayı da silmiştik zaten. O yüzden çok bir ihtiyacımız yok. O durumda hani aslında şurası olmayacağı için bunu ekstra düşün, bu boundary condition ekstra düşünmemize gerek yok gibi bir yorum yapabiliriz burada. Bu elimizde dursun bir.
Şöyle. Hani bunda şu boundary condition'ları gösterelim dilerseniz. Bunda böyleydi. Tabii bir de şöyle de var. Aşağı doğru da var. Burada. Bir de diğer node'larda şöyle var. Yayılı olarak. Yani şöyle hızlıca göstereyim. Yukarıya kadar şöyle yüklemeler var. Bunda ise sadece aşağıya doğru var. Bir de burada sola doğru var. Evet, şöyle yayılı yük olarak gösterelim. Şimdi bunların yanında başka hani şununla şu aynı olduğu için sol taraftakini seçebiliriz diye düşünebiliriz. Ekstra eklemeye gerek yok. Bunların yanında ben başka basit şeyler düşündüm. <clears throat> Ya da başka ekstra yükler de düşündüm aslında. Additional load on the right diye. Bu on the right dediğim şu. Şimdi bakın burada ben telefonu tutmak için şurada bir şöyle destek atıyorum normalde. Telefon şu arada da şurada siliyorum. Telefonu buraya koyuyorum. Bu destek attığım yer şurası. Aslında benim belki telefon buraya temas edecek ve şöyle yukarı doğru ya da şöyle bir yükleme uygulayacak. Acaba bunu da versem bir değişiklik olur mu diye düşünerek oraya ekstra bir şey düşündüm. Yükleme düşündüm. Şöyle göstereyim. Sunumda göstereyim şöyle. Şuradan şu kadarcık küçük bir yukarı çıkacağım bakın. Bu noktayı biliyorum. Oradan geri çıkacağım şöyle. Onu da Node NRS'ten yapmam lazım. Node NRS'te hatırlarsanız Excel'de 44'ten 59'a şu 35-77'ye gelmiştim. Buradan biraz yukarı çıkacağım. Şu 35-77'yi bulayım önce ben. 59 ile 4. 4'ün birleştiği yer. Yanlış mı? 35-77. 35-77 neredeymiş burada? Şurada. 39 aslında. Ha, evet 39 doğru. 35-75 39'da. Tamam. Buradan yukarı çıkacağım şöyle. Ki orada bir şey olsun. Sunumu açalım. Hı. Şuradan şöyle biraz yukarı çıkacağım aslında. Hani bunu gelişi güzel şöyle bir şey düşündüm ben. Ve onu verdim. Bakayım neredeydi o? Node'lardan bakabiliriz MATLAB'daki. Şöyle. <clears throat> Şu additional load on the right dediğim kısmı 10 yaparsak 35.77, 35.76, 35.75. Bakın buradan yukarı çıktım. Bir de 35.12. Şurası. Yani şöyle çapraz gittim aslında. Şuraya kadar vermiş. Hani orada bir şey olsun dedim. Telefon tutabilecek bir destek olsun hani diye düşündüm ve şuradaki noktaları verdim. Bunları da yine x ekseninde sağa doğru Yani 1 olarak x ekseninde sağa doğru yükleme verdim. Bunları da eklersem acaba nasıl bir sonuç alırım? Diğerlerine ek olarak. Bunu da ekleyip çalıştırıyorum şimdi. Bakarsak çok bir şeyde değişmediğini görüyoruz ama şurada biraz bir çıkıntı oluşmuş bakın. Oraya yük verdiğim için onu tutmaya çalışmış. Bunun yükünü belki biraz artırarak onu daha domine edebiliriz. Biraz gri kalmış. Mesela 3 desek buna. Orayı domine edebilir. Bakın biraz daha siyah tuttu orayı. Yani orada onun da olması lazım diye şartlandırabiliyoruz bu şekilde. <clears throat> Şöyle yapalım. Bunu da alalım şöyle bakın. Karşılaştırma yapmak için. Şimdi burada sadece sağa verdiğimde bu şekilde olmuş. Bir de şurada çıkıntı çıktı bakın burada. Bu da bu çıkıntı olan yere de yük verdiğim için aslında. Soldakine ek olarak hepsini çizmeyeceğim. Burada bir de şunlarda yük var. Şöyle diye düşünün. O yüzden oraya da bir şey vermiş. Ama şurayı hala tutuyor. Bunun sebebi de hani şurayın kopmaması için buradan bir destek atıyor buraya. Ama ben onu istemiyorum. Neden? Çünkü telefonu buraya koyacağım aslında. O yüzden bunu çizerken ihmal edebilirim. Ya da aslında ilk tasarımı belirlerken şuradaki şeyleri tasarıma optimizasyon sokma gibi bir seçenek verebilirdim. O daha çok daha zorlu bir süreç. O yüzden onu ihmal ediyorum şimdi. Size farkları, hani farklı sınır koşullarının etkisinin nasıl olduğunu göstermek için bunları da göstermek istedim. Dediğim gibi burada yine şu şeyler var. Bunların hepsi dahil. Yayılı yük, burada yayılı yük. Burada yine sağa doğru yayılı yük var <clears throat> diye düşünebilirsiniz. Bu tüm hani şu uzun nodların olduğu sistemdi. Ben bir de şöyle bir şey düşündüm. Acaba bunu daha kısa tutabilir miyiz? Yani bu kadar nodu belirlerken o kadar uzun süre uğraşıyoruz ki işte Excel'de açıyoruz, çizgiyi çekiyoruz, oradaki noktaları belirliyoruz falan. Acaba böyle basit bir şey düşünebilir miyiz? O yüzden Shorter Option diye bir seçenek sundum. Şunları bir Ctrl R ile iptal edelim. Yüzde koyalım. Ve şu Option 2'yi açalım. Bu Option 2'de ne var ona bakalım şimdi. Option 2'de ben aslında şurada 1526 ile yine 3094 arasına bakın. Daha az sayıda noktayla oluşturmak istedim. Yani Excel'de şu 1526'dan 3094'e kadar tüm gördüğüm noktaları, tüm kesen noktaları almak yerine çizgi üzerinde direkt çizginin ortaladığı noktaları alsam nasıl olur diye düşündüm. Şunu küçültürsek solda görebiliriz. Neler almışım bakayım. Bakın 1589. Şurada çizgi bakın 1526 gibi tam ortadan geçiyor burada. Sonra 1714'ten geçmiş. Ama 1777'den daha iyi geçmiş. O yüzden 1777'yi almışım. 1902, 1965. Bakın buradan direkt ortasından geçmiş. Direkt ortadan geçenleri alıp kısalttım biraz. 2216, 2404, 2655 şurada var. 2906 şurada. Bir de 3094. Bayağı kısa almışım gördüğünüz gibi. Sadece bunlara yükleme verdim. Yani yukarıdaki gibi çok şeye vermektense az bir noktaya vereyim dedim. Aşağıda da aynısını yaptım. Bakın node bottom'da 3094'ten yukarı doğru. Onu da şu sağ tarafta gösterelim. 3094'ten yukarı doğru tüm kestiklerini almıştım. Onun yerine böyle az bir sayıda alayım dedim. Yani 3094 yine tam ortada böyle bir yerde kesen varsa 3996'yı almışım mesela. Bir de en son bunu almışım. 3 tane nokta almışım. Şuraya da virgül koyalım. Bunları da yine aşağı doğru yükleme verdik. Aynı şununla hiçbir fark yok. Sadece bu ikisini kullansam nasıl bir sonuç gelir? Yani daha az sayıda yükleme noktası olacak. Bu benim işimi de kolaylaştırır modelleme yaparken. Bakın sonucu aynı alacağız mı ona bakalım şimdi. Çalıştırayım. Bakın nispeten benzer bir sonuç geldi. Ama biraz daha şurada biraz farklılıklar var gibi. Bunu bir kopyalayalım ve karşılaştıralım. Bunu karşılaştıracağımız şu olacak en baştaki. Çünkü sağ tarafına yük vermedim. Sadece aşağıya doğru verdim. Bir de şurada sola doğru verdim. Sadece şu yüklerin miktarı azaldı. Sayısı azaldı diyelim. Ve en soldakiyle karşılaştırırsanız aslında çok yakın sonuçlar gelmiş. Yine sadece şu bacak biraz daha yukarıdan olmuş. Aşağıdan olacağına. Bir de şurada işte iki tane şey var. Bir de yukarıda şurada çok az var. Yani bunun sebebi de belki daha az alandan yük aldığım için yük burada daha az gibi düşünüp destek atmamış olabilir. Bilmiyorum. Bakın farkını da şöyle görebilirsiniz üst üste getirdiğimizde. Çok yakın aslında birbirine. Çok bir fark yok. O yüzden bakın bunu da kullanabiliriz diyebiliriz. Yani direkt bunun üzerinden de gidebiliriz. Bu sayede modellemeyi kolaylaştırabiliriz aslında. Yani önce basit böyle bir modelden başlamamız mümkün olabilir. Burada şöyle yapalım. Daha seyrek yükleme koyayım. Seyrek yükleme var. Tek problem şurada yukarısı mesela şöyle dik modellemek lazım burayı. Biraz yamultmuş aşağıya doğru. Şurada da seyrek. Sadece başta, ortada ve sonda aldım. Şöyle 3 tane. Aslında burada daha sık. Solda daha sık. Şöyle gösterebiliriz. Sonuçlar yakın oldukça. O yüzden şu en sağdakini de kullanabilirim diyebiliriz. <clears throat> Buna dilerseniz şey de ekleyebilirsiniz. Şu additional load on the right vardı ya. Sağa doğru yükleme versek ne olur? Bunu Ctrl T ile açarsak hepsini vermiş olur zaten. Bunu da deneyebiliriz. Bakın bu sefer şimdi şurada yüklemeyi çok azalttım aşağı doğru.
Ve sağa doğru yükleme verdim. Hem de 4 noktaya vermişim şurada. Öyle olunca şu yukarısıyla şu sağı birleştirdi. Şurayı birleştirip bir tasarım verdi. Bu çok uygun bir tasarım olmuyor. O yüzden şunu kullanmak akıllıca olmuyor az nokta koyduğumda. Çok nokta koyarsam burası domine ettiği için verebiliyor. Ama az nokta koyarsam burada domine edemiyor. Şuranın dominasyonu artıyor aslında. Hatta bir de 3 vermişim buna, o yüzden olmuş. Belki 1 verip tekrar çalıştırabilirim. Belki bu sefer değişebilir. Yani nispeten orası biraz domine etmeye başlıyor ve garip bir tasarım çıkıyor aslında. Buradan biraz tasarlamak mümkün olmayabilir. Aşağı kadar da inmemiş zaten. Yine buraya, şuraya gelmiş. Şöyle bir tasarım yapmış. Şurayı destek atmamış. Çünkü şurada çok az nokta var artık. 3 tanecik. Bunların sayısını azaltıp deneyebilirdik belki. Bir de öyle yapalım. 2 tane olsa. Dominasyonu azalttık biraz orada bakın. O yüzden şurada biraz vermeye başladı bunu. Ama yine de şuraya bağlanıyor. Bir şekilde. Tam istediğimiz gibi bir tasarım yapmıyor. Yani bu çok uygun değil. Hani böyle denemeler yaparak size farklı sınır koşullarının etkisini görüp sizin istediğiniz tarzda bir tasarımı veren sınır koşullarını belirleyebilirsiniz. Option 2 de bu şekilde. Bir de Option 3 olarak daha da kısalttım. Yani şurada az not vermiştim ya. Sadece başta ve sonda vereyim dedim. Yani aradakilerin hepsini atalım. Yani bu durumda aslında hiç Excel'i kullanmamış olacağız. Sadece en sondaki ve en baştakini tanımlasak yeterli. Onlar da şu sunumda şu baştaki noktayla sondaki noktanın node ID'leri olacak. Şunu bir durdurayım şöyle. Option 3'de shortest. Şurada şunu açalım. Sadece bununla bunu verdim. Bir de dedim ki hatta sadece dilerseniz sadece onu vereyim. Şunu da kapatayım. Sadece bununla buna sola doğru kuvvet vereceğim. Bir vereyim hatta bunu da. Şimdilik. Onu bir gösterelim. Yani tek şu telefon sanki sadece sola yaslanıyor. Aşağıya hiç değmiyor gibi düşünüp bir kuvvet verelim. Acayip kolaylaştırdı aslında bu. İki tane nokta sadece. Bakın burayı çok güzel şey yaptı. Ama tutacak yer yok. Çünkü oraya hiçbir şey tanımlamadığım için orayı düşünmüyor artık. Yok ediyor orayı. Orada bir kuvvet yok çünkü. Biz kendimiz oluşturabiliriz dilersek. Buraya bir şöyle destek oluşturabiliriz. Ama o illa optimizasyonda olsun diyorsak o zaman oraya şunu da tanımlayabiliriz. 3577 bizim şurada ilerlerken şu son nokta. Hatta Excel'de göstereyim. Şurada ilerlerken son nokta. 3094'ü zaten şurada veriyorum. O yüzden burada da 3577'yi verirsem aşağıya doğru büyük vereyim buradan. Sanki destek varmış gibi. Bir de bununla run edersek.
Bakın burada da ne yaptı? 3000, aslında şurada 3577 var. Direkt bunu 10'la birleştirdi. Aşağıdaki kuvvet bağımsız gibi düşünüp bunu zaten şunlar destekliyor diye düşündü. Üsttekiyle bunu birleştirip telefon tutacağımız yeri yok etti. Telefon aslında şurada duracak. Orayı yok etti. Çok istediğimiz bir şey oluşmadı burada. Ama ben şöyle düşündüm. Şuradaki ağırlığı artırırsam belki bu birleşebilir şuradan. O yüzden buradaki kuvveti artırıyorum. 3 verdim. <clears throat> Bu sefer bakın buraya gelebildi. Ve bize bir balkonumsu bir etki de buraya oluşturabildi. O zaman şuradan bir tarz tasarım varsayımı yapabilmem mümkün. Ben sadece 3 noktayla şöyle bir de şu kuvveti biraz artırarak belki yine bir tasarım yapabiliriz diye yorumlayabiliriz burada. Bu da mesela bizim bir alternatif tasarımımız olsun diye şuraya ekleyelim. Bakın hatta şu en baştakiyle bir kıyaslayalım bakın. Şöyle baktığımızda şu balkonumsu efekti biraz yukarıdan yapmış. Aslında bizim şu aşağıdan olması lazım. Büyük ihtimal şu yukarıdan şöyle birleştirdi aslında tutmak için. O yeterli diye düşünüyor. Alttaki balkonu yok etmiş. Yine mükemmel değil ama en başta hani basit başlayalım diye düşünüp bir fikir almak için güzel. Sonra biraz daha karmaşık, aslında sağdan sola doğru biraz daha karmaşıklaştırarak gittiğimiz bir şey oluyor aslında. Yöntem gibi oluyor. Bu en sağdakinde de çizmek istersek bizim sadece şurada, pardon, şöyle aşağı doğru bir kuvvet var. En yukarıdan yukarı doğru bir kuvvet var. Bir de şuradan da aşağı doğru bir 3 tane noktamız var burada. Şu şekilde. Hatta bunu da biz şöyle aldık. <clears throat> Bunu da böyle ters aldık. Bakın farklı sınır koşulları farklı tasarımlar veriyor bize. Ve bunlardan hani aslında en uygunu yayılı yük vererek alıp bulduğumuz oluyor. Ne kadar doğru şekilde yüklemeyi yaparsak o kadar daha güzel detaylar elde edebiliyoruz. Hatta burada bir de bu gridleri artırırsak, yani biz burada 60'a 60 verdik. Mesela bu 60'a 60'ı 120 120 yapıp sanki her bir grid 0,5 uzunluktaymış gibi kafamızda düşünüp biraz daha detay bir tasarım görebiliriz. O zaman daha da net sonuçlar çıkabilir ortaya. Şöyle flu sonuçlar çıkmak yerine. Yani grid boyutunu artırmak ve sınır koşullarını değiştirmek, hatta sınır koşullarını detaylandırmak daha doğru sonuçlar veriyor gibi gösteriyor. Yani bunu da size göstermek istedim. Ama en başta hızlıca ne oluyor diye görmek adına böyle basitten başlayın. Sonra yavaş yavaş onu karmaşıklaştırın ve sonuçları görün. Nasıl elde ediyorsunuz? En uygun, en basit ve en gerçeğe yakın olabilecek tasarımı kendiniz karar verip onu artık modelleyeyim diye düşünebilirsiniz. İşte bu şekilde sınır koşullarının da etkisini göstermek istedim size arkadaşlar. Umarım bu da faydalı olur. Burada bu dersi de tamamlamış olayım. Bu kaydı bir durdurayım.